Arkadaşlar selam. Bu sizlerle birlikte Dünya Süper Lig İtalya Serie A kariyerine başladı arkadaşlar. Ama öncesinde bir aşağıda arkadaşlar size abone olursunuz. Sevinirim arkadaşlar. Sakın seçemeyince arkadaşlar bir sizinle bir çark çeviririz arkadaşlar. Şimdi çevirelim çarkımızı. Bakalım kariyere hangi takıma başlayacağız? Milan geldi. Çok güzel. Çok güzel abi. O zaman arkadaşlar Dünya Süper Lig görüşmek üzere arkadaşlar. Let's go. Babalar geldik, şöyle başlayalım. Milan çıktı bize. Milan'la başlayacağız. Bakın bu zorlu ligi kaldırabilecek miyiz? Bakın kaç haftalık abi. otuz haftalık. Oo, çok uzun oldu. Milan, Lazio başlayalım abi. Bu arada reklamsız A P K. Onu da söyleyeyim. Bir dakika. Aa, ben kapatmayı unutmuşum. İbrahimovic var lan. Hu hu. Bir dakika. İbrahimovic var. Tomori var. Tomori, İbrahimovic. Kaleci Riena var. İbrahim Diaz. Oho! Oğlum çok iyi şut çekiyorlar lan. İbrahim Diaz geliyor. İbrahim Diaz, kaleci Riena. İbrahim Diaz. Abi saçmalık bu gol ya. Dediğim gibi bu bu A P K'dan bahsetmiştim size bir keresinde birkaç defa. Orada faul yaptık. Savic. Acerbi. Savic tekrar. İbrahim Diaz aldı. Sambadata. İbrahim Diaz. Oy, çok kötü vurma. Oyunun hızı mı değişmiş? Ben mi yanlış görüyorum acaba? Sa- Salma Coles. Pedros. Salma Coles. Immobile var. Ciro Immobile var lan oyunda. Oğlum, A P K üstünde de bir Immobile var. Allah aşkına. İbrahim Diaz. Çok kötü vurdum. Diaz'la. Riena. Marusic.
Salmakos. İbrahim Diaz aldı. İbrahim Diaz kaleci Riena. İbrahim Diaz verdi. Kessi. Franck Kessie attı. iki sıfır. A P K sürümümüzün ilk golü başarılı. Franck Kessie attı. İbrahim Diaz. Kaleci yakın. Rafael Leao var oyunda. Abi bütün adamları toplamışlar buraya bu A P K sürme. Ortalık Şampiyonlar Ligi abicim. İbrahim Diaz. Kaleci. Zaten İbrahimovic kaleci. Gol pozisyonu ve gol. İbrahim Diaz. Niye Diaz? Diaz galiba durmadan golcü ya. Franck Kessie aldı. Kessie geliyor. Çok kötü vurdu. Franck Kessie. Bu cidden Franck Kessie'ymiş ismi. Acerbi. Katarildi. Katarildi mi ne? İbrahimovic. Oho güzel çalımlar ama yetmiyor bu. Abi çok kötü vuruyorum ya. Niye öyle oldu şimdi? Rihanna. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft videosu çekemedim. Özür diliyorum şimdiden arkadaşlar. Sözümü tutamadığım için çok özür dilerim. Yani şimdilik ben Minecraft videosu çekemedim çünkü kayıt geri kapanmıştı. Yani daha yapamazdım. Ben daha yapamazdım yani. O Minecraft'ta rekoru kapat kapandan sonra. Salma Kol saldı bu arada. Fikayo Tomori takıldı. O kalecimiz kim lan? Ben onu merak ettim şimdi. Aa, olmuyor bu kez. İbrahim Diaz aldı. İbrahim Diaz kaleci Rihanna. Diaz gel tekrar Kessie. Abi çok basit bir gol daha. dört sıfır. Oğlum la, Lazio ne kadar basit takım ya. İbrahim Diaz. Abi niye bu kadar kötü vuruyorum ya, anlamadım ya. Ben çok aşırtıyorum. Rihanna. İbrahim Diaz kaleci Rihanna. Diaz döndü. Kessie. Kessie ve gol. beş sıfır. Milan, Milan öne geçiyor beş sıfır.
Bu arada Milan'ın gelmesi iyi oldu. Milan'ı hep istiyordum ben. Normal biz Inter, Inter'la karşı, karşıladık ama Durbey Games sahası olarak biz kendimiz karşılaştık bu arada. Bu top gene uzaya, uzaya dağla taşa gitti. <laughs> Pedros. Bu arada kalecimiz kim bir bakayım ya. Meynan. Kaleci Meynan. Yok Meynan mıydı lan kalecinin ismi? Kaleci Meynan var. Neymar değil bu arada. Meynan. İbrahim Diaz kaleci. Oho. Abi o golü yemezsin be. Mal mısın nesin ya? Tövbe estağfurullah. İbrahim Diaz çok güzel gol attı. Kaç gol attı anlamadım ya. Kaç gol attı saymadım bu arada. Abi çok kötü faul yapıyoruz biz de ya. Gol atıyoruz ama. Felipe. Acerbi. Tekrar Felipe. Savunmada hata ama bize de hata var. Çok çalış çalışamıyoruz. Ciro Immobile. İbrahim Diaz alamadı. Offside. Hernand. Abi Hernand çok kötü attı. Çok kötü yaptım orada. Kısa tutsam keşke. Bu arada, bu arada şey Kessié ile İbrahim Diaz'dan çok şey İbrahimovic atamadı. Bir türlü İbrahimovic atmaya çalışan bir şekilde. altı sıfır öndeyiz. Salman Koyus verdi pasını. İbrahim Diaz kaleci Riena. Savunma karşıladı. Savic. Salman Koyus aldı ama. Oğlum görmedi lan topu. İbrahim Diaz kesti. Atak sürecek mi? İbrahim Diaz. Kale boş ve gol. Serin kanlı davranıyor İbrahim Diaz. Evet, ikinci yarı gecede gençler, let's go. Bu arada hiç ekran çıkmıyor arkadaş. Ben merak ettim yani.
Yani o kadar şey video dur, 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 durdurup duruyorum. Durdurup duruyorum yani. Sürekli durduruyorum daha doğrusu. O konuşamadım niye sen ya? Heyecandan galiba. Keşke aptal rakip olsa. İbrahim Diaz yapabilir mi? Uzağa yok. İbrahimovic geldi bu ara. Zaten İbrahimovic çok kötü vurdu. Abi İbrahimovic çok kötü vurdu be. Zaten İbrahimovic geliyor. Zaten İbrahimovic kaleci Rihanna. Diaz'a gelince yiyorsun ama. Rihanna efendi. İbrahimovic geldi. İbrahimovic. İlk golümü attım İbrahimovic'le. Zaten İbrahimovic böyle atıyor. Burada İbrahimovic tipi de komik olmuş. Nasıl olduğunu biliyorsun zaten. İbrahim Diaz. Diaz geldi kaleci. Bernasel. Fenersel gibi oldu Bernasel. Oğlum ne yapıyorsun? Salak mısın? Leao. Kesi. İbrahim Diaz. Ya oğlum niye bu kötü atıyorlar ya? Şut gelir mi? Yok. O eskiden attığım gol hala gelmiyor. Rihanna. Adamın ismi His Yusuf falan. Salmakoys. Salmakoys kaleci Rihanna. Başar, yakın başarı ve gene faul. Oğlum bu ne? İlk günden faul yap falan yapıyoruz ya. İbrahim Diaz var şov yaptı ilk günden. İbrahimovic. Uhuhu, güzel şut lan. Rafael Leao topun başında. Bernasel. Abi o ne biçim şey lan? Leao geldi. Ha, Josie Clown'u da atamıyoruz bu arada. Çok kötü. Rafael Leao geldi. Kaleci Rihanna, Rihanna'da kaldı. Onun kaleci ismi geliyor. Aklıma Rihanna geliyor ya. Ya Rihanna zaten kız, kız zaten.
Leo geldi. Lan oğlum o golü yemezsin be. Ne kadar salaksın Rihanna. Oğlum ceza sahasının dışından mı vuruyorum ben? Nasıl yiyor acaba golü? İlk günden şov yapıyoruz. İbrahim Diaz. Kendisi çıkardı topu. Bu arada videomu editleyeceğim. Editleyebildiğim kadar. Tekrardan söyleyeyim. Tekrardan değil pardon. Söyle, şimdiden söyleyeyim. Ne bu kadar heyecan konuşuyorum anlamadım. Oğlum o gol olacaktı yapma ya. İbra İbrahim'in o gol olacaktı var Zlatan'ın. Frank Kessie. Kessie. Olmadı. Bernacer geldi. İbrahimovic kafa olmadı. İbrahim Diaz. Diaz ve gol. on sıfır. Uuu çok güzel oldu. Hernand. İbrahimovic sinirlendi orada. Hernand. İbrahimovic'in baskı sonuç verdi. Top ağlara gitti on bir sıfır. Hernand pardon. Rihanna üzgün. Kaleci Rihanna üzgün. İbrahim Diaz. Tekrar İbrahimovic. İbrahimovic. Ay füze atıyor bu da İbrahimovic'in özelliği füze atması. İbrahimovic abi yine kurtardı bu ya. İbrahimovic çok kafaya takmış adam. La, eşek. Ver şu topu. İbrahim Diaz. İbrahimovic döndü içeriye. Oho, oğlum ne yaptık lan öyle? İzleyeyim mi bir dakika. Ne oldu lan orada? Çalım mı attım hepsine? Abi kaleci çalım mı atmışız abi? Fake shoot çekmişiz orada. Bildiğin F C Mobile'deki gibi. on iki sıfır. Abi ne yaptık biz? Şimdi maça var on beş dakika yapsaydık video bitmezdi. İbrahimovic. Aa çok kötü vurdum. Oğlum çok kötü vurdum ha. Le Rafael Leao aldı. İbrahim Diaz. Kaleci Rihanna orada bloklanıyor yalnız.
Fikayo Tomori. İbrahimovic geldi. Abi. Bırak lan bana. Heh. Diaz. Oy çok kötü direkt ha. Hayır. Yapma lütfen ya. İbrahim Diaz kaleci. Bu arada arkadaşlar siz bu modu Happy Mod gibi uygulamadan indirebilirsiniz. Link vermem falan gerek yok bu uygulamaya. Bu modun tam adını yazabilirsin böyle World Soccer League bir nokta dokuz nokta dokuz nokta altı diye. Samakos. Oo, siftah yaptı Samakos. Aa, maç bitmiş lan. Neyse bir gol daha tek bence. İbrahim Diaz geldi. Kaleci Riena. Ne yaptı lan öyle? İbrahim Diaz. Kaptı topu. Savic. İbrahim Diaz. Kaleci Riena. Samakos. Tekrar Samakos. İbrahim Diaz. Diaz aldı. Kesi. Kesi. A, o. Ya. Tam pozisyon bitirecektik. elli bir şut mu? Abi çok kötü vurmuşuz abi bu ara elli bir şutu. Neyse ya. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlarım ilk istiftahımızı yaptık. Ve size çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Evet, ilk bölümümüzden bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümümüzde yani İtalya Ligi'nin ikinci maçımızda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.